Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere tortilla lavaşının yapımını göstereceğim. Marketlerden pahalı pahalı alacağımıza evde kolay bir şekilde, doğal bir şekilde yapacağız. Tarifime geçmezden önce arkadaşlar kanalıma destek olmak için beğeni yapmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı yaparsanız çok sevinirim. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Burada 2 su bardağı mısır unu, 4 su bardağı da buğday unu var. Leğenimi alıyorum. Bir tane kabartma tozumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave edeceğim. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyorum. Arkadaşlar hamurumun ortasını açtım. Şimdi suyumu yavaşça kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sonra ne kadar su gittiğini söyleyeceğim size. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Arkadaşlar benim bardak ölçüm 200 milim. Toplamda 2 su bardağı su kullandım. Arkadaşlar tortilla lavaşlarımızın üçte biri yani unun üçte biri de mısır unu olması gerek. Tarifine daha uygun olsun diye. Hamurumuzu masanın üzerine aldım. Masamı biraz unladım. Şöyle pürüzsüz oluncaya kadar 5 dakika kadar yoğuruyorum. Sonra leğenimi alacağım. Üzerini kapatıp yarım saat dinlendireceğim. Arkadaşlar hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu küçük küçük mandalina büyüklüğünde tavamızın büyüklüğüne göre lavaşlarımı açacağım. Şimdi bezeler yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şu büyüklükte hepsi eşit eşit olacak. Arkadaşlar hamurum masada yoğurma esnasında bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ettim, yoğurdum. Arkadaşlar şimdi bezelerimizi tavamızın büyüklüğüne göre açıyorum.
Çok kolay, çok pratik. Her zaman elinizin altında, buzdolabında saklayabileceğiniz lavaşlar. Arkadaşlar, tavamın büyüklüğü böyle. Buna göre açtım. Şimdi hepsini de bu şekilde açacağım. Sonra pişirmeye geçeceğim. Arkadaşlar, tortilla lavaşlarımın hepsini açtım. Şimdi tavamda pişireceğim. Arkadaşlar, tortilla lavaşlarımı tavama aldım. Orta hararetli ocakta pişiriyorum. Görüyor musunuz? Kabarmaya başladı. Sık sık çevireceğim. Sonra bu piştikten sonra bir sofra bezinin arasına koyacağım. Koymazsak lavaşlarımız sertleşir, kurur. Lavaşımız pişti. Arkadaşlar, tortilla lavaşlarım pişti. Şu an elektrik yok. Karanlık ortamda telefondan çekiyoruz. Arkadaşlar, bu tortilla lavaşlarından istediğiniz börek yapabilirsiniz, lahmacun yapabilirsiniz, kahvaltılık tarifler hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunlar soğuyunca buzdolabı poşetine buzluğa koyabilirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.